YENİÇAĞ TV izleyicileri merhaba. Türkiye gündemine dair çok önemli konuları konuşmak üzere İyi Parti Ankara Milletvekili, Merkez Bankası Eski Başkanı Sayın Durmuş Yılmaz ile birlikteyiz. Sayın Durmuş Yılmaz, geldiniz efendim.
Sesiniz çok iyi gelmiyor ama ben de iyi yayınlar diliyorum ve teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. AK Partili Cahit Özkan'ın partinize yönelik bir takım sözleri olmuştu. Siz buna hem sosyal medyadan genel başkan düzeyinde de parti olarak cevap verdiniz. Sayın Meral Akşener düzeyinde parti yönetiminden de sesler tabii ki çıktı. Siz de efendim Ankara Milletvekili olarak hem bu konuda neler söyleyeceksiniz? Karşı dava açtınız. Cahit Özkan'ın tavrını ve cümlesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Son derece çirkin ve yakışıksız. Bugüne kadar iktidar hep şunun peşinde oldu. Ben öyle bir siyaset alanı belirleyeyim ki muhalefet bu siyaset alanının benim belirlediğim siyaset alanının dışına çıkamasın. Hep benim belirlediğim alan içerisinde benim koşullarıma ve kurallarıma göre siyaset yapsın yaptı. Bunda da bir noktaya kadar başarılı olmadı diyemem. Ama artık bu devir bitti. Biz muhalefet olarak, özellikle İYİ Parti olarak iktidarın çitlediği alanın dışına çıkıyoruz ve onun belirlediği alanın dışında kendi belirlediğimiz alanda siyaset yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bunun araçlarından bir tanesi de şu ana kadar FETÖ'cülükle ilgili suçlamalar oldu. Dolayısıyla Cahit Bey'in söylediği bu iddia, ortaya attığı iddiayı da bu şekilde anlamak gerekir. Yani diyor ki biz herkesi suçlarız, onlar da bize cevap vermek zorunda kalırlar ve dolayısıyla bizim belirlediğimiz alanın dışına çıkamazlar. Bu iş bitti. Böyle bir şey söz konusu değil. Artık siyasetin alanını biz kendimiz belirliyoruz ve dolayısıyla da mümkünse onlar bizim alanımızda siyaset oynamak ve yapmak zorundalar. Bunu belirledikten sonra şunu söyleyebilirim. Cahit Bey'in yaptığı olay gerçekten son derece çirkin ve doğru bir şey değil. Biz mecliste FETÖ'nün siyasi ayağının açık araştırılmasıyla ilgili olarak defalarca araştırma önergesi verdik. Diğer muhalefet partileri de verdi. Fakat her defasında iktidar başta AK Parti ve onun grup başkan vekili olan Cahit Bey buna karşı çıktı ve reddettiler. Eğer gerçekten böyle bir sıkıntıları var ise, böyle bir iddiaları var ise niçin bu önergeleri bugüne kadar reddettiler? Bizim iddiamız o ki Bu bir gündem belirleme işi, fakat bu Sayın Genel Başkanımızın deyimiyle artık bunlar değneksiz, köpeksiz köy buldular, değneksiz gezmeye çalışıyorlar. Buna izin vermeyeceğiz. Dolayısıyla Cahit Bey bu iddiasını ispatlamakla mükellef. Bizim genel başkanımız ta ilk günden bu tarafa böyle bir ithamla karşı karşıya geldiğinde hep şunu söyledi. Dedi ki bu iddia sahipleri eğer iddialarını ispat edemezlerse namussuzdur, şerefsizdir ve alçaktır. Eğer bunu ispat edemezlerse de toplumda bu üç sıfatla namussuzluk, şerefsizlik ve alçaklık ekiyle gezmek zorunda kalırlar ve hala bunu yapanlar da bu şekilde devam ediyorlar. Dolayısıyla bu yakıştırma, bu iddia ispat edilmek zorunda. Cahit Bey'in üstüne düşen görev budur. Bizim genel başkanımız hakkında bu konuda daha önce de Ankara Cumhuriyet Savcılığı ile bir iddianame düzenlendiği kamuoyuna yansıdı. Genel başkanımız bu iddianamenin dosyanın içerisinde ne var diye defalarca müracaat etti. Fakat dosyanın içeriği konusunda genel başkanımıza herhangi bir bilgi verilmediği gibi genel başkanımız ben ifade vereceğim dediği halde de ifadeye çağrılmadı.
Evet.
Bu son derece yakışıksız, siyaset etik dışı bir suçlama. Ama artık bunların da bir şeye faydası yok artık. Bunlar da gündemi belirlemeye yetmiyor. O nedenle biz şunu iddia ediyorum ben. AK Parti'yi kazısan altından FETÖ çıkıyor. FETÖ'yü kazısan altından AKP çıkıyor. Dolayısıyla uzunca yıldır içli dışlı yaşadıktan sonra yani şöyle bir tanımlama yapabiliriz. Gayri kanuni iş yapanlar gayri kanuni işi yaparken, örneğin bir şeyi çalarken birlikte çalarlar fakat sorun bölüşürken ortaya çıkar. Yani bu metafordan hareketle de aynı şeyi söyleyebiliriz. Uzun yıllar sen FETÖ'yle beraber ol, ona her türlü kamu imkanını aç, orduya, hukuk alanında yargıya, eğitime vesaireye bunların sızmalarına, yönetime sızmalarına izin ver ve bunun arkasından bu düzenleme ile bazı muhalifleri susturmak için bir takım düzenlemeler yap. Bu düzenleme yapılırken bir yerde bir anlaşmazlığa çıkıp birbirinin ayağına basıp işi rantı bölüşürken kavgaya tutuştular. Bunlar bu sorun halletmeleri lazım. Yani çalarken birlikte çaldılar ama bölüşürken kavga çıktı ve dolayısıyla da bu sıkıntıyı başkalarının üzerine atmaya çalışıyorlar.
Hemen hiç durmasınlar.
Evet efendim.
Bizim verdiğimiz önergelere evet demediler. Kendileri bir önerge getirsinler, biz ona evet diyelim. Bu sorun mutlaka halledilmesi gerekiyor. Cahit Bey yanlış bir iş yaptı. Kendi bacağını ateş etti. Belki de savcılar bu işi dikkate alır, ciddiye alır ve de bunun üzerine giderler. Ve dolayısıyla da yargılama aşamasına geldiği zaman Cahit Bey burada belki de ihtimal o ki FETÖ'nün ilk siyasi ayağı olarak da tescil edilebilir.
Evet, ağır bir iddia. Peki efendim, geçtiğimiz dönemlerde İstanbul İl Başkanı Sayın Buğra Kavuncu'ya yönelik böyle bir iddia vardı. Peşinden de bir televizyon kanalındaki programından sonra binadan çıkarken bir saldırı gerçekleşti ne yazık ki. Bu tip iddialar, bu tip saldırıların önünü açar mı? Yani toplumda bir huzursuzluk veya işte bu aslında bucu diyerek onu öcüleştirmek, onu tukaka ilan etmek toplumda kötü niyetli insanlara cesaret verir mi kötülük yapmaları için?
Buna gayret ediyorlar. Biz de bunun olmaması gerektiği yönünde biz de karşı gayret gösteriyoruz. Ama şu ana kadar olana bitene baktığımızda Sayın Özdağ'a yapılan saldırı, arkasından Buğra Kavuncu'ya yapılan saldırı ve şu anda üzerinde konuştuğumuz konu vesaire, bunlar tesadüfi olaylar değil.
Buğra Kavuncu, evet. Evet.
Bunlar belli bir plan çerçevesinde yapılan ve dolayısıyla da siyasi sonuç alınmayı hedefleyen işlemler. Ama iyi olan şu nokta şu ki artık bu tür provokatörlük işleri tutmuyor. Toplumda karşılık bulmuyor. Karşılık bulmadığınca her defasında boşa çıkıyor. Ortaya tescil edilen sadece şu, fikri olup da fikren karşı çıkamayanlar kaba kuvvete başvuruyorlar ve bu kaba kuvvetle de sonuç almaya çalışıyorlar.
Evet.
Ama bunun da sonucunun olmadığını herkes yaşayarak gördü. Buğra Kavuncu'ya yapılan, Sayın Buğra Kavuncu'ya yapılan, İstanbul İl Başkanımıza yapılan saldırıyı da bu şekilde değerlendirmek lazım. Bir gündem değişikliği, bir sonuç alma işi ama maalesef geri tepti ve dolayısıyla da bunun toplumda bir karşılığı olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Artık biz bundan sonra bu tür işleri konuşmaktan ziyade bunlar gidici. Dolayısıyla gündemde bu tür olaylarla gündemde kalmaya çalışıyorlar. Bizim onların bu yaptığı yanlışları eleştirerek gündemde elbette eleştirelim ama son tahlilde gündemde tutarak onların biraz daha suni yaşamalarına imkan tanımamamız lazım. Biz bundan sonra artık kendi doğrularımız üzerinde, kendi prensiplerimiz üzerinde, kendi tezlerimiz üzerinde durup onun üzerinde yükselmemiz lazım. Bunların yanlışları üzerinde yükselmenin, eleştiri yapmanın bir anlamı yok. Biz bundan sonra neyi nasıl yapacağımızı, hangi aşamada, hangi zaman aralığında yapacağımızı kamuoyuna anlatıp artık bu iktidarın gidişini hızlandırmamız gerekiyor.
Evet efendim. Cahit Özkan'ın iddiaları üzerine İyi Parti il başkanları, milletvekilleri dava açtı. Bu davayla ilgili ne söyleyeceksiniz efendim? Bundan sonra da yine böyle sözlü sataşmalar geldiğinde aynı yöntemde mahkeme yoluyla cevap verecek misiniz?
Efendim, her türlü haksızlığın karşısında durmak insan olmanın bir gereği. Dolayısıyla biz bize yapılan bu, tırnak içinde söylüyorum, haksız, mesnetsiz, edepsizce söylemi boşa çıkarmak ve yargı önünde bunu ispat etmeye çağırmak durumundayız. Dolayısıyla savcılarımız bu işi dikkate ciddiye almalılar ve dolayısıyla da ilgiliyi çağırıp elindeki bilgi, belge ve kanıtları kendilerine sunmalarını ve dolayısıyla da bunun doğru ve yanlış olduğunu ortaya koymaları gerekiyor. Ama bunu yapamayacaklar, yapamazlar çünkü ellerinde önce biz ne yaptığımızı gayet iyi biliyoruz, kendimizin ne olduğunu biliyoruz ve dolayısıyla bunun önünde ne bilgi var, ne belge var, ne kanıt var. Dolayısıyla bu bir çamur atma işidir. Ama bu çamur atma işiyle de siyasete artık yürümeyeceği de görüldü. Bu insanların bu tür tavırlarından vazgeçebilmeleri ve dolayısıyla normal mecrada siyaset yapabilmeleri için bilgi ve belgeleri konuşma lazım. Bunu da bu bizim dün Uşak'ta, diğer illerde de diğer milletvekillerimizin ve partilerimizin sunduğu ve Ankara Cumhuriyet Savcılığına gönderilen bu belgenin ciddiyetle üzerine eğilmesi ve ilgilinin bu konuda iddiasını ispata çağırmaları gerekir diye düşünüyoruz.
Evet efendim. Sayın Durmuş Yılmaz, çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz, yorumlarınız için. Aslında hem AK Partili Cahit Özkan'ın hem de yine diğer çevrelerden İyi Parti'ye size yönelik iddialara belki de şu an bizimle yayındayken arkanızdaki iki güzel çerçeveyle çok güzel cevap vermiş oldunuz. Sembolik anlamda da. Bir tarafınızda Türk bayrağı, öbür tarafınızda Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Efendim biz tez sahibiyiz. Kendi tezimizin üstünde yükselmeye çalışıyoruz. Başkasının yanlışları üzerinde yükselmek bize yaraşmaz ve yakışmaz. İyi Parti kendi doğruları üzerinde yükseliyor ve yükselmeye de devam ediyor. Bütün rahatsızlık da bundan.
Diyorum ki arkanızdaki o iki güzel resimle de iki güzel çerçeveyle de mesajınızı verdiniz.
Elbette. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yayınımıza katıldığınız için biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar iyi yayınlar diliyorum. Bundan sonraki yayınlarınızın başarılı olmasını diliyorum.
Teşekkürler Sayın Durmuş Yılmaz. Görüşmek üzere. Yeniçağ TV izleyicileri, Türkiye gündemine dair önemli bir konuyu İyi Parti Ankara Milletvekili Sayın Durmuş Yılmaz'la konuştuk. Yeniçağ TV'de kalın, abone olun, flash yorumları anında canlı söyleşileri kaçırmayın. Hoşça kalın.